Ama neden kurayla işçi alınıyor? 8. sınıf? O ne oluyor? Öyle bir şey mi var? Peki. Neyse, açıldı. Bakalım işe gidelim bir ilk gün. Bayağı kalabalıkmış. Ah, bu benim masam mı? Güzel bir mekan. Tabii. Buraya koyuyorum. Tamamdır. Bir kişi alalım. Tabii evraklar. Sadece Arstotzkalılar. Gördüğüm kadarıyla Arstotzkalısınız. Merhaba. Aa. Gördüğüm kadarıyla Arstotzkalı değilsiniz. Maalesef sizi alamayacağız. Maalesef. Maalesef boşuna bekliyorsunuz. Yani hiç haberleri takip etmediniz mi? Sadece Arstotzkalılar için. Basit. Sıradaki. Ne? Bunun için mi saatlerce sırada bekledin? Tabii ki de. Aa, sıra bitti. Neyse, siz geçebilirsiniz. İlk günü başarıyla geçtik. Liderlerim iyi, iyi. Ben niye tüm sülalem burada? Garip. Yemek ısınmak isteyen şeyiniz var. Maaş. Bu mu? Aa, güzel özellikmiş. Ha, artık şey oluyoruz. Aa, bir yıl daha var. Güzel. Artık girebilirsiniz. Artık kolejciler girebilir. Hadi hoşça kalın. Acele et. Seçmen lazım. Yılınız uyuşuyor, her şeyiniz uyuşuyor. Tabii. Zahmet falan olmadı. Hızlıca otobüsünüze gidebilirsiniz artık. Koşmuyorsun da. Tabii. Aa, o ne? Ne yapıyorsun? Vur şunu. En son aa. Sadece 10 kaldı. Aa, herkes iyi durumda. O zaman bugünlük yemek olmasın, yarın yemek veririm. Demek ki böyle saldırılar daha çok olacak. Neyse, zaten. İnce inceleme konuşuyor.
Daha fazla şeye bakmamız gerekecek anlaşılan. Ve biletimiz var. Tarih. Tarih tam bugüne yani. Uyuşuyor. Uyuşuyor. Neyi verdim? Geçebilirsin. Hemen Soskalı. Bu ne? Görüntü değişmiş. Oradaki fotoğraf eski. Kabul edemeyeceğim maalesef. Böyle bir şey mümkün değil yani. Bayağı değişmişsiniz. Bayağı. Merhaba. Güzel. Imporlusun. Bakalım uyuşmuyor maalesef. Desem bilemiyorum. Ben sana red diyeceğim. Sen düşünürsün diyeceğini. Saatlerce bekliyorsun ama şeyin uyuşmadığını fark edemiyor musun? Tamam. Erkek, nes, vize, tarih uyuşuyor. Her şeyiniz uyuşuyor. Bak bu adam mesela ne de uyuşuyor. Evet, her şey uyuşuyormuş gerçekten de. Sen kimsin? Ne dedin? Yeni ülke. Yani evet, iyi ülke de sen de ne alaka? Ay, değil mi? Çok ilginç bir şey. Yine geleceksin. Peki. Yine beklerim. Yine beklerim. Şimdi hani bilet var bilirsin. Ama o bileti bana gösteriyorsun, ben tarihine bakıyorum. Ha, iyi hatırladı. Sanki bilet bugüne değil. Evet öyle. Herhalde şey zannetmiş bunu. Bitiş süresi zannetmiş. Hayır. Hadi hoşça kalın. Biraz sıkıntılı geçti bugün. Hasta. Peki ya bugün böyle harcama yapabilirim. Hmm. Sakızı gençler çalışma ertelenmiş. Peki. Suçladı.
Tabii. Sonra 2 hafta bitiş süresi uyuşuyor. Uyuşuyor. Bu isimler uyuşuyor mu? Öyle. Tamam, bunlar uyuşuyor. Kadın. Ha, Ton diye bir vardı. Geçebilirsiniz bu ilginç kağıdınızla. Bu kağıtlar giderek daha da büyüyor. Ah ah. Biraz geriden geliyorsunuz anladığım kadarıyla. Tamam. Bir geçeyim. Maalesef. Bir günde çok şey değişti. Para bayıldım. Maalesef. Bir ay. Ne için kalacağım? Neyse, turistik. O tarih 83 82 15'i. Ha. Ki o zaman geçebilirsiniz. Sonra çıkartmayın. Evet. Alayım belgenizi. Sonra 26'nın kasları. Aa. Tabii. Sizin için güzel bir şey olacaktır eminim. Yalnız nasıl olur da bir giriş izni çıkış tarihinden bile eskiye olacak şekilde alabiliyorsunuz? Nereden buldunuz siz bunu? Daha dün geldi bunlar. Bir ay öncesinin bu. Maalesef, maalesef. Başka zamana kalacak. Da vardı sanırım. Sanırım hiçbir sıkıntı olmadan geçebileceksiniz. Sonra da çıkartmayın, şunu da çıkart. Hatalı adı. Tekrar. Artık pasaportuma. Aa, ilginç bir pasaportu kapağı varmış. Hangi ülke bu? He. 1 2 3 4 tamam. Kobri. Yani bayağı kaliteliymiş. Maalesef bu kadar kaliteyi Arstotzka'nın kaldırabileceğini düşünmüyorum.
Son doğal bir fark. Parmak izinle bir o farkın doğal olup olmadığını anlayalım. Dur. Sanırım. Sen neyden bahsediyorsun? Sana ret vermemden bahsediyorum. Kiranız arttı. Tabi.